İhsan! İhsan mıydı, İhsan mıydı? Neydi onun adı be ya? Bana şöyle güzel bir latte ver, bir de yanında kek ver bakalım, tadına bakacağım.
Parasını verecek misin?
Ne demek parasını verecek misin? Önce tadına bakacağım. Bakalım latte güzel mi, kek nasıl, harika mı, değil mi? Ona göre artık düşüneceğim. Ne düşüneceğim be ya biliyor musunuz? Yemin ederim sizi bu basit çay ocağından sosyetenin kampüsüne çevireceğim buraları. Haberiniz yok. Hala para peşinde koşuyorsunuz öyle üç beşin hesabı.
Cuma kardeşim, bu dükkanda vaat değil para geçiyor.
Benim sözüm altındır be ya. Hem de som altın. Sen bu dükkanı somon altına çevireceğim diyorum sana. Sen hala inanmıyorsun bana ama.
Yürü git lan beleşçi. Sana yağmurlu havada su bile vermem ben.
Usta, ama bu kek kurumuş. İstisen verak.
He. Şimdi şöyle Cuma kardeşim. Eğer latte'nin parasını verirsen şurada görmüş olduğun keki sana bedavaya verir. Hem böyle latte'nin içine bandıra bandıra yumuşata yumuşata yersin. <laughs>
Bek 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 güleceğinize tamam mı ya? Allah Allah. Parasıyla değil mi? Bizi mi korkutuyorsun parayla? Ver bakalım oradan. Sen o zaman tamam latteyi ver, pastayı da ver. Al parasıyla daha fazla konuşma. Sonra ayaklarıma kapanacağım. Yemin ederim Cuma hasta diyeceksin. Ne olursun özür dilerim ama kaprisim büyük olacak sana karşı, haberin olsun ha. Hiç yani. Su içmem su elinden böyle. Bedavaya su içmem. Göreceksin sen. O ne be?
Üf.
Ey! Fanfanlar. Artık hesabım var. Yiyelim be ya. Artık fanfanlarım tıklayacak beni, haberiniz olsun. Siz de takipleyin bakalım beni.
Şahtın şahbaz oldun Cuma.
Ne var be? Hiç anlamıyorsun sen bu sosyal işlerden ha.
Yiyelim be ya diye hesap açıp gurme olunuyorsa biz de açalım, uçalım be ya. Astronot olalım anasını satayım.
Uçacaksın da acaba hangi füze seni aya çakıracak? Hangi bu kiloyla? Hiçbir yere gidemez. Norveç fıçısı. Kokusu latte kokusu. Tadı lat, latte tat, tadı da latte tadı ama yani böyle ağam şağımda bir tat değil yani. Bunu herkes yapabilir. Evinde makinesi olan, böyle üç beş bilgisi olan herkes bunu yapabilir. Kendisi acemi şansı olanlar hatta bence kıvamı da tutturabilirler.
Ne yapıyorsun lan sen?
Hiç bu senin aklını aşar. Şu anda Cuma Usta adresiyle bütün dünyaya canlı yayında hizmette. Şu adresinden dünya takip edecek beni. Milyonlara sesleneceğim. Heyecanlıyım şu anda. Durun, konsantrasyonumu bozmayın.
Tabii tabii, dünya izler. <laughs> Bizim İhsan da Mars'a şube açar, o da oradan izler. <laughs>
Telefon çekirse ben her türlü izlerim. Yalnız şebeke var mı orada, baz istasyonu falan?
Efendim şu anda Mars'ta baz istasyonu kurmak için adaylığımı sunuyorum. Oraya ilk baz istasyonunu ben kuracağım. Efendim bu da latte'nin yanında pasta olarak verdikleri kek kıvamında bir şey. Şimdi biz de kıvam kontrolünü yapacağız. Cilalı.
Ver bakalım.
Lezzetin efendisi geçen Cuma ustam. Buyur üstadım.
Estağfurullah, ne demek efendim. Bu da e, boyacının az kullanılmış süngeri efendim. Şimdi kıvam kontrolü yapıyoruz. Tut bakalım şunu. Gel şöyle. Aa, şey, benim tam böyle şey yap. Böyle ortalı ona. Evet. Şimdi iki işaret parmağımıza aynı anda bir süngere bir de keke yapıyoruz. Buyurun. Hangisi içe çöküyor? Tabii ki boyacının süngeri. Kıvam olarak biraz kıvamı kaçırmışsınız. Sert, çok sert.
Lan yürü git. Başımıza gurme kesildin bir de be.
Allah Allah, ne konuşuyorsun lan? Verdik paranı, sus işte, tamam mı? Allah Allah, işime karışma lütfen yani. Lezzet konusunda çok özür diliyorum. Lezzet konusunda e, şimdi bakacağız ama kıvam konusunda eksi sıfırlardasınız. Şimdi de lezzete geçiyoruz efendim. Bakın Cilalı Bey şunun tadına.
Kutlu lan bu.
Kurtlu tabii be ya. En kuru en kurtlu. Yoksa onun tadına ben bakardım zaten be ya. Lezzet onayı veriyoruz. Şimdi de efendim boyacının süngerinin tadına bakıyoruz. Bence daha kıvamlı, daha kolay kopuyor. Bunu yiyin. Bunu yiyin, onu yemeyin yani. Yemeyin, onu yemeyin.
Bana bak lan. Kalk git buradan.
Ne oluyor?
Elini ayağını kırarım senin. Yürü!
Efendim lütfen. Lütfen her şeyi yiyin. E, tekme tokat yiyin ama kazık yemeyin. Lütfen kazık yemeyin yani. Bunun parasını verdim, içerim sonuna kadar.
Abi. Cem Yılmaz bizim Cuma Usta'nın gurme hesabını tavsiye etmiş. Çok komik konuşuyor. Akıl almaz bir gurme hesabı. Memlekette cevherler tükenmiyor. Yemeyin içmeyin mutlaka tavsiye edin yazmış.
Ya artık. Fake hesaptır oğlum o. Cem Yılmaz değildir o. Ana harbiden lan.
Abi hesap coşuyor zaten. Cuma Usta'ya takipçi akıyor. Kavimler göçü gibi baksana ya.
Vay arkadaş ya. Cuma şimdi internet fenomeni mi oldu? Tabii devir fason devri. Bu devirde insan müsveddesi olmak lazım. Adam bir ayakkabı boyacısının süngeriyle dünya takipçi kazanıp ünlü gurme oldu ha.
O ne be? Ay sayfama bak, elektrik sayıcı gibi fır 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 dönüyor. Ay takipçilerim benim, falanlarım çoğalıyor. Allah! Allah! Allah'ım çok şükür ya Rabbim.
Ne oluyor usta?
Olanlar oldu be ya. Her şey çok güzel olacak bundan sonra, yemin ederim fanlarım giderek artıyor. Fan fanlarım benim. Zıplayasım var vallahi, durup durup var. Ey! Ne oluyor lan? Yok hiçbir şey yok, yok hiçbir şey yok. Sakin be ya, sakin.
Sonunda delirdi.
Oo Erdoğan Bey, millet Mars'a gitti, sen hala bisikleti hava basıyorsun be ya. Aa, teknolojiye açık olun lütfen yani. Aa, aa. Ne oluyor ya? Ne oluyor oğlum?
Bu ne, bu ne kılık lan? Cuma bu ne kılık lan? Ulan Balat'a sirk mi geldi oğlum? Maymun kontenjanından iş mi buldun? <laughs>
Eee cahil hamamcı be ya. Hiç haberin yok. Tam beş yüz bin takipçiye ulaştım ben. Vallahi billahi gurme olarak namım yayılıyor. Fanfanlarım çoğaldı yani.
E, beş yüz bin takipçili sayfanın sahibi Cuma Usta'yı
Bir şey mi dedi acaba?
e, kahveme davet edip bir kahve ikram etmek isterim. Buyurmaz mısınız Cuma Ustacığım?
Allah Allah. Ben de ne diyorsunuz acaba derim. Siz beni o kahveden kovmadınız mı acaba? Ben kovulduğum yere bir daha hayatta girmem yani. Gururluyum, onurluyum. Ayrıca kaprisli olduğumu da eklemiştim ben sana hatırlatayım. Oo, eklenen eklenene.
E, ya ben <laughs> ara sıra öyle eşeklikler yaparım Cuma Usta. Sen bana ne bakıyorsun? Gel sen beni affet. Gel buyur bir kahve içelim.
Eşeklik senin bünyede baki yalnız, uyandırayım ha. Hayatta yani. Sen şimdi çıkarıp böyle sıcak beş yüz gaymeyi benim şu cebime koysan yine de olmaz derim. Olur mu olur, olmaz mı olmaz. Onusunu artık sen bilirsin. Ben ne bileyim be ya.
Ben şimdi söylediklerini tercüme edeyim Cuma'nın. Olsencim para istiyor.
beş yüz liraya değer mi lan?
Oysan abi sen iyi misin ya? Adamın beş yüz bin takipçisi var. Cuma Usta şurada mekan güzellese burası dolar taşar patlar yani.
Gideyim ben bari. Şimdi cum var. Takipçilerim de çoğalıyor giderek. Ara bakalım.
Cuma Ustacığım.
Ha.
Eh. Sen şunu şey yap. Gel ben sana şöyle okkalı bir kahve yapayım.
Tabii tabii mutlaka evet ama bu yalnız ayak bastı parası, onu uyandırayım. İçeride şunu adisyonumu açıyorum artık isteğe göre kek midir, börek midir bakacağız. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Buyurun buyurun.
Olsen elli takipçi de bende var lan.
Ee, sevgili fanfanlar, bugün Olsen kardeşimizin Vikingler Çay Evi'ndeyiz. Şimdi bu lezzetin tadına bakacağız hep beraber. Bakalım bu kahve nasıl bir lezzete sahip.
Nasıl desem, nasıl desem, nasıl, nasıl, nasıl desem acaba bu kahveyle ilgili iyi mi desem, güzel mi desem, nasıl desem, muhteşem mi desem, muhteşem bir kahve mutlaka tadına bakmanız lazım. Sakın Balat'ta Vikingler Çay Evi'nde bu kahvenin tadına bakın. Sıra geldi kekimizin tadına. Bakalım kekimiz yumuşak mı? Kıvamı ne durumda? Kekleri keklemeyelim. Acaba nasılmış? Bakalım kaz... Vallahi yemin ederim kaz tüyü gibi yumuşacık be ya. Ay yumu yumuşak şak. Ay harika be ya. Vallahi kaz tüyü gibi yumuşacık. Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez, öyle değil mi? Kaz ve tavuğun ayrı ayrı pişirimlerini önümüzdeki hafta bizzat size takdim edeceğim. Şimdi lezzet testine devam ediyorum. Hmm, bu kekle ilgili tadı bunun biraz böyle nasıl desem, nasıl desem kekremsi bir kek tadı var. Ağzıma geliyor böyle bir um, kekremsi muhteşem bir şey, harika. Bu keki mutlaka tatmanız lazım. Sakın kaçırmayın bunu. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Mutlaka gelin. Olsen kardeşimizin Vikingler Çay Evi'ndeyiz. Yiyoruz, içiyoruz, hayattan lezzet alıyoruz. Öyle değil mi ya? Eştekimiz budur. Neydi bakalım eştekimiz?
Yiyelim be ya.
Yiyelim be ya. Hadi bakalım fanfanlar, görüşürüz. Bugünkü durağımız Viking Çay Evi. Bunlar da fanfanlarımız.
Sizi çok seviyoruz.
Ay biz de sizi çok seviyoruz, sağ olun.
O kekle boyacı süngeri. Viraldi değil mi?
Viral, viraldi o, o viral. Viral ne demek lan? Viraldi tabii o be ya. Hep böyle şey, böyle lansman şeyleri böyle onlar tanıttım hep.
Ee, bir imza alabilir miyim?
Tabii ne demek ya? İmza senin köpeğin olsun bakalım. Efendim?
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı cumalar.
Sağ olun. Göbeğe göbeğe.
O göbeğe.
Göbeğe.
Al bakalım. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar, e, fanfanlarım. Bakın şimdi diyeceksiniz ki siz geçen gün burayı gömüyordunuz, bugün övüyorsunuz. Ne oluyor? Kafanızda soru işareti, ünlemler falan olmasın. Bunlar tamamen bir viraldi. Arkadaşımızın da dediği gibi. Gerçekten burası çok güzel, otantik bir yer. Yiyin, için, karnınızı doyurun. Al bakalım. Al telefonu. Gel bakalım çekelim bir tane. Çok güzel. Sıradaki lütfen.
Oğlum adam bildiğin kanaat önderi olmuş lan. Bir lafıyla burası doldu taştı be.
Vallahi öyle.
Şş, benle dikkatli konuşun. Yemin ederim ocağınıza incir ağacı dikerim. Vallahi bak batarsınız hepiniz. Çatır çatır patlarsınız, haberiniz olsun. İflas.
Bak Cuma, aramızdaki muhabbete dikkat edelim. Tellak gurmeden korkmaz.
Tamam ya, kim korkar ayin hamamcıdan. Üzeyir, yalnız sen bana oradan iki kilo elma, iki kilo mandalin, bir kilo da üzüm tart veya akşam onu böyle keyifle tadına bakacağım. Ondan sonra senin manavı öveceğim, öveceğim, öveceğim. İşlerin açılacak.
Aslanım. Teslam.
Sen coştur manavı, cukkalar gelir.
Çaktırma lan.
Genç adamsın. Şu on lirayı al, cebine at bakalım.
on lira mı? on lira ne be ya? Bayramda elini öpmeye gelen çocuğa mı ver onu on liraymış? Saçma sapan konuşma. Hadi bakalım.
Avans koçum ya, avans ya. Sen manavı coşturamazsan para sende kalır. Ama aldıklarını tahsil ederim çatır çatır.
Ben seni coşturamazsam sen beni koşturursun be ya. Anladım ben, aldım mesajı. Hadi bakalım sen rahat ol, tart bakalım oradan meyveleri sen. Gelin bakalım. Gel. İmza istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Yine bekleriz. Şişt, bakın bakalım bana. Akşam sizi çok ünlü bir restorana götüreceğim be ya.
Vallahi beleşse gelirim, değilse gelemem.
Beleş mezar bulsan gireceğim be ya. Oğlum bak çok ünlü bir restoran. O kadar güzel yemekleri var ki kelle başı üç yüz kağıttan aşağı çıkamazsın o dükkandan. Ama her şey bana beleş olduğu için siz bana yüzer lira verin. Aa, sabaha kadar yemeli içmeli böyle gidelim. Ne dersiniz?
Ee, kardeşim elli versek olmaz mı? Ben aç değilim.
Sen oradaki yemekleri bir görsen kurt gibi acıkırsın. elli değil yüz elli vereyim de hepsini yiyeyim dersin.
Tamam lan.
Ya tamam ne demek, o zaman gidelim bir an önce ne var ne yok her şeyi silelim, süpürelim, yiyelim, sömürelim.
Tamam mı ya? O zaman yalnız böyle gelmeyin ha. Sakın şık şık şeyler giyin böyle iki dirhem bir çekirdek olun, tamam mı? Hadi bakalım. Hadi gelin bakalım fanfanlar. Gel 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 gel. Selfie'desin. Çekiyorum. Hadi bakalım bir coşalım. Oo! Merhabalar bakalım ya. İyi akşamlar. Ben Fenomen Gurme Cuma. Arkadaşlarım da gurme. Biri zeytinyağlı gurmesi, öbürü tatlı gurmesi. Bakın şu tatlılığa yani. Masamız hazır bakalım.
Buyurun efendim, masanız hazır.
Önden buyurun geliyoruz bakalım.
Cuman, nasıl cafcaflı bir yer burası ya.
Öyledir. Şişt, benim yüzükleri uçtan bakalım. Hadi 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 hadi. hadi. Öyledir be ya. Merhabalar efendim, merhabalar. As. Eee az biraz. Şişt, şişt. Oğlum ayı gibi ama Allah cezanı versin. Yavaş biraz. Bak payımız ortaya çıkacak. Üzeri sen yapma var be ya. Yavaş sakin. Oğlum burası çok ünlü bir restoran, şey yapmayın. Allah'ım yarabbim ya. Yeme.
Vallahi Cuma bir daha buraya ne zaman geliriz hiç belli olmaz var ya. Bence patlayıncaya kadar yiyelim. Depoyu full dolduralım bu akşam burada.
Geliyor.
Para ne olacak? Bunları her gün yiyeceksin ya. Muhteşem yani.
Oğlum biz zaten parayı buradan buluyoruz be ya. Aa, hem yiyoruz, içiyoruz, karnımız doyuyor, hem de para kazanıyoruz. Ama sakın aklınızı belli etmeyin. Aman ha. Oo, indireceğiz paraları. Şey yapma. Ee, şey yapma. Gel şimdi. Oo, merhabalar efendim.
Cuma Bey, nasıl buldunuz yemeklerimizi?
Vallahi ben çok beğendim. Lezzetli yemekler. Arkadaşlarım da sanırım çok beğendiler.
E artık kitlenize duyurup tavsiye edersiniz bizi.
Tabii eşe dosta tavsiyelerimi sunarım. Eğer şey istiyorsanız tabii bizim kitleyi istiyorsanız o, onlar biraz kalabalık bir kitle oldukları için ben o ayrıca bana bin lira ateşlerseniz bu işi çözmüş olursun. Okey, hadi bakalım.
Prensiplerimize aykırı. Biz hiç kimseye bu şekilde para vermeyiz.
Siz gerçek fikirlerinizi belirtin videonuzda.
Son kararınız bu, emin misiniz? Bakın çok takipçi buraya yığılmaları şey yapıyor. O ben tamam oldu. Güzel, prensipli bir karara saygı duyuyoruz. Sağ ol. Afiyet olsun bize. Arkadaşlar da çok beğenmişler. Öldüreceğim seni. Yaktım çıranı senin be ya. Yemin ederim reklama ayıracak bütçeleri yokmuş, prensipleri değilmiş. Ben sana göstereceğim. Yemin ederim. Bu dükkanı batıracağım, batıracağım böyle topu attıracak bunlar.
Oğlum beddua etme ya.
Beddua etmiyorum ki be oğlum. Kendi ellerimle batıracağım. Ha görürsün yarın topu atacak burası. Seyret. Ey sevgili takipçilerim, fanlarım, fanfanlarım. Ben helal süt emmiş bir gurmeyim. Hepiniz biliyorsunuz. Ama ben ömrü hayatımda, hayatımın ömründe böyle kötü yemekler yemedim. Nasıl kötü? Yemeği yemek değil, tatlısı tatlı değil yani. Yemin ederim yolda pilav üstü kuru yerim daha iyi yani. Hiç değilse yani nohut pilav yerim. Her şeyden daha güzel olur. Buraya çok gelmeyin. Siz bilirsiniz ama yine de gelmeyin. Vallahi hem kesenize hem midenize hem de onurunuza, haysiyetinize yazık yani. Gelmeyin. Hadi fanlarım uyandırayım sizleri. Görüşürüz. İşte bu kadar be ya.
Bak Cuma, çok ağır konuştun oğlum ya. Yayınlama bunu sakın bak. Vallahi başına taş yağar ha.
Ben şu anda görevimin gereğini yapıyorum. Niye, niye başıma taş yağacakmış be ya? Kenafir göz sen de.
Cuma, Cuma. Şundan, şundan, bir de şundan ikişer porsiyon daha söylesene ya. Bir daha böyle bir ortama ne zaman geliriz belli olmaz vallahi. Biz sonuna kadar yiyelim ne olursun. Hadi, hadi, hadi.
Doğru be ya. Vallahi doğru söyledin. Biz ne zaman geleceğiz bir daha böyle? Söyleyelim ya. Arkadaşım bakar mısınız? Kim mutfağı, ilk mutfağı, hepsini yığın bakalım buraya. Hadi yiyin oğlum. Afiyet olsun, can boğazdan gelir. Yiyin efendiler, yiyin. Bu sofra sizin bu akşam. Al bakalım. Yiyin oğlum, yiyin.
Cuma Bey, özel çorbamız efendim.
Öyle mi? Özel mi, güzel mi? Bakacağız şimdi. Ne çorbası efendim acaba?
Domates çorbası efendim.
Domates. Keşke domatesleri böyle löp löp atmasaydınız içine be ya. Salata gibi olmuş. Vallahi sulu salata, bir tadına bakalım şimdi. Görüntüsü çok hoş değil. Vallahi buradan geçer not almadınız ama. Yani. Teşekkür ederim. Ben ilgileneceğim bununla. Siz sıradaki yemeğe geçerseniz sevinirim efendim. Allah'ım ya Rabbim. Vallahi harika olmuş ama. Ay bu ne be ya?
Cuma Bey, buyurun efendim, özel spesiyelimiz.
Güzel spesiyeliniz. Harika bir tabak olmuş. Sunum olarak dört dörtlük harika. Yalnız biraz soğan kokusu biraz yoğun geliyor benim burnuma. İçinde neler var bakalım. Soğan var, kara şimşek var, e, domates ve maydanoz. Ama gerçekten bakayım şimdi tadına. Soğan çok yoğun olmuş. Bak kara şimşeklerin burada bütün şeyini öldürmüşsün. Bütün sülalesini taramışsınız burada, mahvetmişsiniz. Tadına bakacağım.
Yok, soğan kokusu olduğu kadar tadı da çok yoğun gerçekten. Affedersiniz, kusura bakmayın, ben soğanı biraz şeyim var da gerçekten hiç olmamış gibi bu sanki. Bunu lütfen, lütfen götürün. Çok güzeldi bu ya, çok güzeldi bu.
Efendim bunu kesin beğeneceksiniz. Ver.
Böyle kesin seyirciler söylemeyin bakalım yani. Lütfen etki altına bırakmayın beni.
Nasıl buldunuz Cuma Bey?
Lavaş bütün yağ çekmiş gördüğünüz gibi lök gibi bu ağır yağ şu anda. Onun hiç tadına bakmayacağım. Köfteye bakalım. Köfte gerçekten güzel kızarmış. Pırıl pırıl parlıyor. İnşallah sakatat eti değildir yani. Şimdi tadına bakacağız. Kıvam konusunda on numara beş yıldız. Bakalım lezzette nasılsınız? Bu ne be? Neyle yapıyorsunuz siz bunu acaba yani? Motor yağıyla falan mı kızarttınız siz bunu? Bakın milletin halk sağlığıyla oynuyorsunuz. Vallahi yetkilileri de şikayet edebilirim size her an yani. Her an lezzeti hiç olmamış ben. Ay ağzımda büyüdü küçücük lokma.
Aman ha. Cuma Bey lütfen böyle söylemeyin. Zaten lokantayı yeni açtım. Kimse gelmez. Size söz veriyorum, mutfak personelini hemen değiştireceğim.
Bak bu olumlu bir davranış. Yani siz iyi niyetlisiniz. Siz bana bir adım gelin, ben size koşa koşa gelir sarılırım ya. Tamam peki benim sus payım ne olacak bu işten acaba bakalım.
Susarsanız beş yüz veririm, överseniz bin lira çalışır.
Öve öve bitiremezsem iki bin lira alırım. Olur mu bakalım?
Anlaştık.
Anlaştık be ya. Hazırla sen tası tarağı. Aa! Yok yok ben demin benim ağzımın tadı bozulmuş be ya. Hiç güzel, afiyet olsun, herkes yesin bakalım. Herkes çok güzel. Tamam o, o zaman hallettik. Sen git bir tane daha şube aç be ya. Şimdi ben buradan anons yapınca bütün fanfanlar buraya üşüşecekler, stokları falan da hazırla. Hazır mıyız? O zaman işimize başlıyoruz. Sevgili fanfanlarım, bugün mahalle arasında muhteşem bir restoran buldum. Dekorasyonu falan harika. Beyefendi de buranın sahibi. Restoran sahibi de kendisi. Efendim o kadar muhteşem, o kadar harika yemekler ki yemin ederim saray mutfağında bile böyle şeyler yemezsiniz be ya. Hem de çok ucuz. Hadi iyisiniz yine. Helali hoş olsun. Yiyin bakalım. Yiyin be ya. Çok teşekkür ederiz. Şimdi siz hazırlıklara başlayın. Bunu paket yapabiliyor mu acaba?
Tabii, tabii efendim, tabii.
Bunu da bir paket yaparsınız.
Tabii, tabii.
Aa şöyle. Ey yavrum ha. Açlıktan öleceğim vallahi. Öleceğim.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, rezerve masa on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç. Oh maşallah! Harika. Çok güzel gidiyor işlerimiz. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, otuz üç kişi olduğuna göre e, otuzdan düz hesap yapalım biz onu. Kişi başı elli kağıttan bin beş yüz lira yapar. Konuştuğumuz gibi ben primimi alayım artık. Ben hadi bakalım. Afiyet olsun. Şey yapmayayım, onu şey yapmadan şey yapalım. Bak sağ elimin aldığını sol elim görmüyor. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet.
Gelin buyurun. İyi akşamlar. Ee, Şevkat Yerimdar.
Eee yalnız be!
Lan esas sen ne arıyorsun burada? Şu kulağa bak.
Ne var kılımlı kıyafetime ya? Ben gurme oldum, haberin yok galiba. Anlatmadınız mı olaylar olaylar? Burasını ben ünlü ettim, haberin yok galiba. Arkadaşları, dostları da arada ziyarete gelip hoş geldiniz bakalım ya.
Pes Cuma pes.
Yine bir şey de dur, dur bakalım neyse tamam. Ee, buyurun.
Masa sizin mi?
Biz tabii tabii.
Tabii tabii, buyurun buyurun buyurun. Tamam. Bunlar iki, dört, altı, altı, sekiz, altı kişi onlar, üç de oradan vardı. Sen bana düz hesap beş yüz kağıt daha ayır bakalım adam. Hadi bakalım, buyurun.
Ne oluyor lan?
Ay ay midem bulandı. Ay. Sanki zehirlendim.
Cuma.
Efendim?
Ne oluyor lan?
Ne, ne olacak be ya? Yemek dansı, buranın meşhur yemek dansı var böyle.
What's going on?
Hip hopçı değil misin? Bilirsin sen be ya. Değil mi dostum? Aslanım benim be ya.
What's this?
Dance, dance, no problem. Eh, eh, yeah, please go.
This is no, no.
Ama şey, bu, bu, yemekler benim garantimde.
Ne dedi?
Öyle bir şey olmaz.
Michael.
Siz, şimdi siz, ben...
Oğlum bana bak.
Ha.
Burada birileri ölürse hepsi ölür. Toplu cinayetten gidersin haberin olsun ha.
Eee, öpsünler be ya, olur mu öyle şey? Ne oldu? Hayırdır inşallah şey, şey yapmayın. Abi. Konunun benimle hiç ilgisi yok. Yalnız ben tavsiye üzerine bizimki tamamen şey, onu ben var mısınız? O şey yapmayın yalnız. Hadi, hadi bakalım.
İnternet fenomeni bir gurmenin hararetli tavsiyesi üzerine yeni açılan bir lokantaya giden on kişi tarihi geçmiş et ve motor yağı yüzünden zehirlenerek hastaneye kaldırıldı.
Vay Cuma vay lan, telef ettin lan milleti. Bu ne lan?
Geri zekalı.
Zehirlenen on kişi halen müşahede altında tutuluyor.
Allah Allah.
Doktorlar sağlık durumlarının stabil olduğunu açıkladı. Gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız.
Eee, Balat halkı kamuoyuna duyurulur.
Ben bu gurmelik mesleğimi bırakıyorum ya. Ben yanlış denizlere yelken açmış bir adamım. Kusura bakmayın, sizden aldığım paraları da tek tek iade edeceğim. Katmer katmer inşallah onları şey yapacağım yani. Onunla ilgili bir şey, yalnız beni soran olursa falan görmediğinizi söyleyin, tamam mı? Hasta olup sakat dersiniz. Bir, bir, birkaç hafta buralarda gözük arkamı kollayın benim ama ne olur be.
Hayırdır la, ne oldu?
Ne, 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 ne olmadı ki be? Ne olacak? Gurme mafyası diye bir şey varmış arkadaşım ya. Vallahi onlar düştü peşime, ben böyle hariçten para topluyorum diye bir uyanmışlar işte, nasıl biliyor musun? Yaldır yaldır hepsi... Bari başım belaya girdi be ya.
Atma lan. Zehirlemişsin insanları. Lan televizyonlara haber oldun.
Kim? Ben. Haberlere konu mu? Nasıl? Kim? Olur mu öyle bir şey? Gerçekten mi ya? Eyvah! O zaman şöyle yapıyoruz. O, olabilir. Zehirlenmiş mi? Öyle falan. Beni kollayın ne olur, etrafımı kollayın benim. Arkadaşlar bakın, gidip de var, gidip de var, dönüp de var. Gidip de dönmemek var, dönüp de bulmamak var. Yani aklınızı helal edin. O er kişi niyetine diye gönlüne nasıl bilirsiniz? İyi bilin, iyi bilin ne olur ben. İyi akşamlar. Sakin olun bak, mandallığa vandallığa hiç gerek yok. Lütfen yani. Vandal olmayın, mandal olun. İzah edeceğim yani. Bizim konumuz mizahla başlayıp bir izah konusuydu. Biz mizah yapmaya çalışıyoruz. Hayır! Hayır!
Bırakın lan bırakın, gitmeyin. Kırsınlar kemiklerini.
Erkek mi bu? Sen baban yaşındaki adamı dövmeye utanmıyor musun? Yürü git evine! Yürü git! Ulan alacağınız olsun be ya! Çin ordusu kovalıyor beni. Yalnız bıraktınız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.